Şuraya kadar dinleteceğim.
Yes. Zaten bitiyor gibi oluyor ama.
Aynen.
Ey ya, şarkıya koydum nakarat, düşmek kolay tekrara. Hala en iyisiyiz evet, şovran show bullshit yaşanan tüm olaylar. Her horoz öttüğünde sabah olmaz, her gecenin bir sabahı da varsa. Bana anlat hikayeni dinleyeyim, hatta üstündeki yük kalkar. Geceleri beni yaralar ama para asla yalan söylemez. Ah, ana kara yarıda meyve özücü onu görmezden gel. Gel gelelim konuya, gel istersen kaç sene dayandın acıya. Geldik sonuna, yıllar geçer aynı kalır yalanlar. Eskiden beş ama şimdi tek araba tepede motorla gezdim burada tek. Kanlı gözleri her şeyine gözümüz kapalı gözler gözler. Dönmeme çıktık turdan tur geçiyoruz ne kadar koşturdu kızımız yüzümüze cash for blue. Susman gerekir bunu hissettim buna da mavişim. Nedir amacın yaptığın para için aile hiç bunu açıklaman gerekir.